Bu dünya hayatında bir işte anne baba iki çocukluk bir aile düşünün. Bu dünya hayatında bir ev sahibi olabilmek için yıllarca boğazlarından keserler.
Evet.
İşte parayı yatırırlar, şu olur. Neticede bir evleri olur. O kadar sevinirler ki. İşte üç oda bir salon. 3+1 bir evleri var. Hatta o eve göçerken, daha göçmeden önce sanki cennete gideceklermiş gibi.
Evet.
Herkes hayal eder. Benim odam filan yer olsun. Benim filan eşyam filan yerde kalsın. Filan yere falanca perdeleri takalım. Hayal, çok tatlı hayaller kurarlar. Altı, üstü, hepsi üç oda bir salondur.
Bütün apartman sizin olsa ne olur yani.
Evet, hepsi bu kadar, evet. Şimdi düşünün, böyle bir yeri Allahu Teala tarifle böyle bir yer var, senin olabilir. E peki ne yapmalı? Bu dünyada üç oda bir salon için bu kadar sıkıntıya giren sen, orası için hiçbir şey yapılmaz mı zannediyorsun? Elbette oranın da bir takım yolları, usulleri var. Ne yapmalı? O kadar merhamet sahibidir, kerem sahibidir ki Allahu Teala kulunu cennete götürmek için bahaneye bakar. Çünkü kulunu oraya göre halk etmiş, oraya göre yaratmış.
Evet.
Peygamber göndermiş, kitap göndermiş, yolunu göstermiş. Böyle yaparsan kulum, vatanım burası. Artık yapmadın mı? Yine affedebilir. %100 ümitsizlik yok. Hiçbir şey yapmamış olsun. Bir hadis-i şerif aklıma geldi. Hemen her programda da bu aklıma geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Riyazu Salihinde. Başka kaynaklarda da gördüm. Çok sağlam bir hadistir. Efendimiz buyuruyorlar, sizden önceki ümmetler zamanında bir adam bir ömür boyu yol kesti, eşkıyalık yaptı, insanları soydu ve öldü. Ölünce kendini cennette buldu. Hayret etti, şaşırdı ve dedi, Ya Rabbi sen yanlış bir şey yapmazsın. Ben nasıl cennetlik olurum? Ona bildirildi ki, Peygamberimiz bu bildirme vahiy mi oldu, melek mi geldi dedi bilmiyoruz. Ona bildirildi ki doğrudur. Ömür boyu insanları soydun, yol kestin ama bir gün yine siperde av beklerken, yol bir yerde demek ki siperde bekliyormuş. O yoldan bir alim kulumuz geçti. Sen o alimi görünce utandın, saklandın, seni görmesin istedin. İşte o alime gösterdiğin haya sebebiyle bütün günahlarını affettik. Allah böyle bir Allah'tır. Hiçbir şey yapmasan da yine oraya götürme ihtimali var. Evvelki seneydi zannediyorum, bir genç kız Londra'da Müslüman olmuş. Ünlü de bir tiyatro sanatçısı. İsmini biliyordum, unuttum. Mikrofon tutuyorlar. Niye Müslüman oldunuz? Yani şimdi rahat mısınız? Çok mutluyum çünkü cennete gitme ihtimalim var diyordu.
Eyvallah.
Böyle bir ihtimal var.
Olayı çözmüş ama.
Evet, çok mutluyum. Çünkü cennete gitme ihtimalim var. Allah beni götürebilir oraya. Allah'tır. Gücü yeter ve çok kerem sahibidir. Merhametlilerin en merhametlisidir. Kulunu yakmak için halk etmez. Yeter ki kul kulluktan çıkmasın.